Saray yolu düz gider, saray yolu düz gider, yandım bir edalı kız gider, yandım bir edalı kız gider. O kız yolu şaşırmış, o kız yolu şaşırmış, İnşallah bize gider, İnşallah bize gider. Şaşırmış, o kız yolu şaşırmış, İnşallah bize gider, İnşallah bize gider.
Cane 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 vera meydane, dilim bir hoşe vera meydane, vera meydane. Cane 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 vera meydane, dilim bir hoşe vera meydane, vera meydane. Efendim ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Sivas İli Yıldızeli İlçesi Sarıçal Köyü Kültür ve Sosyal Dayanışma Derneği. Bizler için çok güzel bir geceydi. Sizler için nasıldı? Aranızdan ayrılıyoruz. Çok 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 değerli hocam, sevgili hocam, üstadımız. Ee, kısa. Umarım bir daha görüşmek üzere diyorum. Herkese Allah'a ısmarladık. İyi geceler, iyi akşamlar, kolay gelsin.
Vermek amacıyla buradalar. Sancaktepe İlçe Başkanı Sayın Hakkı Sağlam aramızda, kendisine hoş geldiniz diyoruz. Sancaktepe Cumhuriyet Halk Partisi Sancaktepe İlçe Başkan Yardımcısı Sayın Semiha Ateş aramızda, kendisine çok teşekkür ediyoruz. Ve Sancaktepe Belediye Meclis Üyesi Sayın Necati Erkek aramızda, kendisine hoş geldiniz diyoruz. Ayrıca Çekmeköy Dernekler İl Platformu ve aynı zamanda Çekmeköy Sivaslar Başkanı Sayın Lütfü Tiryakioğlu aramızda, kendisine hoş geldiniz diyoruz. Engin Ekin, kız kardeşi Dilek Ekin ameliyat oldu, onun yanında şu an aramızda bulunamadı. Kendisi bize iyi dileklerini belirten mesajlarını göndermiş. Kendisine çok teşekkür ediyoruz ve acil şifalar diliyoruz. Yine bir Bektaş, özel sebeplerden dolayı şu an aramızda değil, güzel dileklerinden dolayı kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Yıldızeli'nin Sarıçal Köyü'nün bu güzel etkinliğinde olmamak bir eksiklik. Aslında eksiklik değil, biliyorsunuz. Bugün hava çok soğuk, yağmur var. Üstelik İstanbul trafiği her taraf allak bullak. Ben bile Kadıköy'den buraya gelirken gerçekten yani bayağı yani bir saat desem belki abartı ama o kadar sürdü. Karşıdan gelip gitmek son bir. Önemli olan çok insanın gelmesi de değil, buradaki olayları buraya gel, gelmeyen dostlarımıza anlatmak lazım burada ne olduğunu. Çünkü bu bir köy derneği. Biliyorsunuz hepimizin mutlaka böyle bir derneği var. Bu derneklerin amacı bizleri birbirimize tanıştırmak üzere, tamamdır gülüm.
Söylenir sadır, serpilir dalım. Seni yangınların yakamadığı, seni şarkıların anlatamadığı, seni saçları kömür karası, dağların dağların yürek yakanı, yolların, yollarında kavuşmayanı. Bu hasrettir gülüm düşmeyen bilmez. Herkes ağlar ama herkes sevemez. Nasıl anlam uçan kuşları, nasıl bilseler karıncaları. İşte öyle zor, sözde yalandır. İşte öyle kor, suda yalandır. Yum kirpiklerini, sal nehirleri. Ağladıkça çağır sevda gülleri. Sen yeter ki bil sıcak elleri. Sen yeter ki sür günden geceyi. Sen yeter ki sev tüm çocukları. İşte tam oradayım. Aç gözlerini. İşte tam oradayım. Aç gözlerini. İşte tam oradayım. Sen gör. Sen gör yeter ki. Şu dağların yücesinde vuruldum bir gecesinde. Şu dağların yücesinde vuruldum bir gecesinde. Ateşe türkü söyledim, ağladım her gecesinde. Ateşe türkü söyledim, ağladım her gecesinde. Hadi gel de eğlen eğlen, ne olur sessiz kalma böyle. Sıra bir gün sana gelir, susma türkülerin söyle. Hadi gel de eğlen eğlen, ne olur sessiz kalma böyle. Sıra bir gün sana gelir, susma türkülerin söyle.
Kavgada yürek isterim, yürekte sevda düşlerim. Kavgada yürek isterim, yürekte sevda düşlerim. Yiğidimi götürmüşler, kan ağlıyor gözyaşlarım. Yiğidimi götürmüşler, kan ağlıyor gözyaşlarım. Hadi gel de eylem eyle, ne olur sessiz kalma böyle. Sıra bir gün sana gelir, susma türkülerin söyle. Hadi gel de eylem eyle, ne olur sessiz kalma böyle. Sıra bir gün sana gelir, susma türkülerin söyle. Ateş sarmış sağım solum, adım adım gelir ölüm. Ateş sarmış sağım solum, adım adım gelir ölüm. Ben bu yolda olur muydum, ölümden korksaydım gülüm. Ben bu yolda olur muydum, ölümden korksaydım gülüm. Hadi gel de eylem eyle, ne olur sessiz kalma böyle. Bir gün sıra sana gelir, korkma türkülerin söyle. Hadi gel de eylem eyle, ne olur sessiz.